Herkese selamlar. Ben kendime bir söz vermiştim. Hatta son alışveriş videomda bu sözümü de tutmam için kayıt <laughs> altına almıştım. Kasım Aralık ayına kadar bir daha alışveriş yapmayacağım demiştim. Fakat sözümün üzerine yaptığım ikinci alışveriş oluyor ama gerçekten bunların bir sebebi var. İkisinde de merak ettiğim yeni kitaplar çıktı. Beğendiğim yazarların yeni kitabı çıktı ve de güzel indirimlere denk geldim. Yine geçenlerde çünkü Amazon'da bir indirim vardı. Almayı hiç düşünmediğim kitaplar da aldım. Onlardan da bahsedeceğim. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum çünkü bu konuda. Hemen kitaplara geçeceğim. İlki Sefiller. İş Bankası yayınlarından şöyle iki cilt göstermiş olup kenara koymak istiyorum. Çünkü gerçekten tutamıyorum. Sefilleri zaten herkes biliyordur. Ben de çocukken okumuştum ve çocukken okuduğumda Sefillerden sonra okuduğum kitaplardan tat alamamıştım. Ve o yaşta bunun ne anlama geldiğini bilmediğim için sonrasında okuduğum kitapların kötü olduğunu sanıyordum. Halbuki Sefiller çok güzelmiş. O duygunun ne anlama geldiğini çok daha sonra fark ettim. Ve o zamanki okumamdan sonra hiçbir daha Sefilleri okumadım. Fakat şu an bu yaşta, bu bilinçle ve uzun versiyonunu okumayı çok istiyordum. Bu indirimde de bu kitabı almış olayım dedim. Yine aynı şekilde beklettiğim kitaplardan bir diğeri de Monte Cristo Kontu. Monte Cristo Kontu'nu da yine çocukken okudum. Fakat yine aynı şekilde bu yaşta, bu uzunlukta tekrardan okumayı çok istiyordum. Bu kitaplar için çok heyecanlıyım. Gerçekten şöyle güzel bir vakit ayırıp, gerekirse bir ayımı sadece bu kitaba ya da Sefillere ya da Savaş ve Barış'a ayırıp sindire sindire, tadını çıkara çıkara okumak istiyorum. Böyle kış yaklaştıkça kalın kitaplara heyecanım daha da artıyor. Daha çok onlara yönelmek istiyorum. Şimdi bu kitaplarla ilgili bu arada henüz bir yorum yapmayacağım. Çünkü çocukken okudum fakat aklımda hem çok bir şey kalmadı hem de bu şekilde sanki yeniden yeni bir kitap okuyormuş gibi okuyacağım. Ve bu kitaplarla ilgili de aslında okuduktan sonra uzun uzun konuşmak istiyorum. O yüzden şimdilik çok bir şey söylemeyeceğim. Diğer iki kitabımla ilgili şunu söyleyeceğim önce. Biliyorsunuz geçenlerde Ayfer Tunç'un son kitabı olan Osman'ı okudum, bitirdim, çok sevdim. Yine Ekim ayında okuduğum kitaplardan bahsederken ondan da bahsedeceğim. Kesinlikle önereceğim. Şimdiden önermiş olayım hatta. Kitabını okuduktan sonra açıkçası oturdum. Bir sürü Ayfer Tunç videosu izledim. Çünkü kendisine olan hayranlığım her kitapta daha da arttı. Gerçekten de çok güzel konuşuyor. Konuşurken bile altını çizmek istiyor insan bazı cümlelerini. Tabii ki o videolardan bazı isimler yakaladım. Kendisi direkt öneri olarak verdiği kitaplar oldu, yazarlar oldu. Onlardan ilki Karanlığın Günü, Leyla Erbil'in. Şöyle göstereyim. Ben hiç Leyla Erbil okumadım. İlk kez okuyacağım bir roman ve sanıyorum ki Türkiye'nin o seksenler dönemini yine bir kadının, yazar bir kadının ağzından dinleyeceğiz gibi. Aydın kesimin yaşadığı zorluklar ya da Türkiye tarihinde yaşanan o bazı siyasi olaylar vesaire. Sanki Adalet Ağaoğlu tadı alırım gibi geldi konusuna bakınca ama merak ediyorum, ilk kez okuyacağım. Yani Leyla Erbil'e dair tek bildiğim Leyla Erbil olduğu. Başka çünkü hiç okumadım kendisine hiçbir şey.
Bir diğeri de Thomas Bernhard'ın Bitik Adam isimli kitabı. Bunu da şöyle söyleyeyim. Thomas Bernhard ismini verdi. Çok değerli bir yazar, hani çok iyi bir yazar olduğunu söyledi. Fakat kitap olarak net bir isim vermedi. Ben gidip alışveriş yaparken bu kitabı kendim seçtim. Sanıyorum ki ilk kitap olarak yanlış bir seçim yapmışım. Çünkü sonradan denk geldiğim bazı yorumlarda ilk okumaya başlayacaksanız bu kitapla başlamayın demişler. Ama hangi kitapla başlamak gerekir bunu belirten olmamış. İçinizde okuyan varsa Thomas Bernhard'ın başka bir kitabı da olabilir. Lütfen yorumlara yazın. Tabii yakın zamanda değil ama iki bin yirmi bir yılında yapacağım alışverişlerde almak ve öyle başlamak isterim. Eğer denildiği kadar böyle beni zorlayacak, yazardan soğutacak bir kitapsa İlk olarak bununla başlamayı tabii ki istemem. Çünkü merak ettiğim bir isim, başka yerlerde de görüyordum. İki kitap daha var yine fikrimin olmadığı fakat orada görüp aldığım. Bu kitaplarda şöyle göstereyim. İlki Kısa Öykünün Büyük Ustaları. Bu kitap İngiliz ve Amerikan edebiyatından önemli isimlerin, önemli yazarların öykülerinden oluşan bir kitap. Öyküleri böyle derlemişler ve isimler de çok güzel isimler. Benim üniversitede edebiyat derslerinden çok çok aşina olduğum isimler. Mesela James Joyce var, Virginia Woolf, Katherine Mansfield, Edgar Allan Poe, Herman Melville, Mark Twain, Oscar Wilde, O. Henry. Bir sürü, bir sürü isim var. Beni heyecanlandırdı bu kitap. Hem de çok güzel olur, böyle farklı farklı yazarlardan öykü okumuş oluruz. Diğeri de yine aynı şekilde Patlayan Kuyruklu Yıldızlar isimli. Bu seferki öykü derlemelerinin şöyle bir ortak noktası var. Yazarların hepsi ekspresyonist yazarlar, yani ekspresyonist öyküler diye de yazıyor altında. Benim ekspresyonistlerden bugüne kadar bildiğim tek bir kişi Kafka'ydı. Onun dışında burada farklı yazarlar da var. Bilmiyorum görünür mü? Bu yazarları da hem tanımış olurum hem de ekspresyonist öyküler nasıl oluyor onu görmüş olurum. Çünkü ekspresyonizme dair bildiğim tek şey dışa vurumculuk olduğunu biliyoruz. İşte sanatçının, yazarın iç dünyasını, ruh halini yansıttığını biliyoruz. O kadar. Onun dışında ayrıntılı olarak bilmiyorum. O yüzden de öykülerde ekspresyonizm nasıl yansıtılıyor merak ettim. Bir diğer kitap, artık bu kitapları kendim seçerek aldım. Cesare Pavese'den Yalnız Kadınlar Arasında. Pavese'yi muhtemelen benim gibi birçok kişi Tezer Özlü'den duymuştur. Tezer Özlü'yü sevenler, Tezer Özlü'yü okuyan herkesin Pavese ismini duyduğuna eminim. Çünkü Tezer Özlü'nün çok sevdiği bir yazardı ve özellikle Tezer Özlü'nün hayranlığını kazandığı kitabın bu kitap olduğunu söyleyenler olmuş. O yüzden de iyi bir seçim oldu diye düşünüyorum. Pavese'den ben bir kitap daha okumuştum. Yine o kitabı da çok tavsiye etmedim. Çünkü Pavese çok tavsiye edebileceğim bir yazar değil. Hani herkesçe okunan yazarlar vardır. Mesela Dostoyevski'yi herkese önerirsin ya da işte burada Sefilleri, Monte Cristo Kontu'nu herkese önerebilirsin. Fakat bu onun kötü, bayağı kalitesiz olduğunu göstermez. Ama herkesçe okunmak ve herkesçe okunmamak diye bir durum maalesef var. Pavese de o yazarlardan biri bana kalırsa. Rahat okunan, kolay anlaşılan, her psikolojinin kolaylıkla kaldırabileceğini düşünmediğim bir yazar.
Çünkü bazen çok karamsar olabiliyor. Çok umutsuz olabiliyor. Kendi yaşamı da öyle. Bu kitabı bir kadının ağzından dinliyoruz. Yani Pavese'nin bir kadını nasıl anlattığını da çok merak ediyorum. Çünkü kendi özel yaşamında biraz kadın düşmanı olarak algılanan biri. Yaşadığı bazı sıkıntılar, uğramış olduğu bazı ihanetlerden ötürü biraz öyle bir muhabbeti vardı. O yüzden özellikle nasıl anlattı, kadınları nasıl gösterdi ekstra merak ediyorum. Bakalım. Ve seversem abartırım köşemizde bu haftaki konuğumuz Jack London. Üç tane kitabını aldım. Gerçekten hiç acımadım. Üç kitabını daha aldım. Martin Eden'i okudum, bayıldım. Buz Devri diyesim geldi. Beyaz Diş. Ha. Beyaz Diş'i okudum, bayıldım. Ve ikisi aslında birbirinden farklı kitaplardı. Yine üç kitap daha aldım. Üçünün de konuları yine birbirinden farklı görünüyor. Bahsedeceğim. Bu Ateş Yakmak bir öykü kitabı. Aynı isimde Ateş Yakmak isimli iki tane öyküsü var ama altı yıl arayla yazmış ikisini, yani farklı kurguları olan öyküler diyebiliyorum. Bir de Yaşam Azmi olmak üzere şöyle üç öyküden oluşuyor. Zaten çok ince bir kitap. Muhtemelen burada da o soğuğu iliklerimize kadar hissettirecek öyküler. Diğeri Adem'den Önce isimli şu kitap. Bu kitabın konusu çok enteresan. Gerçekten bu kitabı çok merak ediyorum. Sanıyorum ki bir çocuk geceleri rüyasında kendisinden yıllar evvel yaşamış olan atasının bedenine mi giriyor, onun hayatını yaşıyor geceleri rüyasında, o ortamı görüyor yani ve orada da o dönemde üç tür grup var. Bunlardan bir tanesi ağaç insanları, bu vahşi maymunlara benzeyen ağaç insanları var. Bir normal daha orta seviyede halk olarak adlandırılan, yine atasının da içinde bulunduğu o güruh. Bir de ateş insanları var. O ateş insanları da birazcık daha günümüz insana benzeyen, daha bilgili, daha bir şeyleri yapabilen bir grup. Aslında evrimi de konu alıyor gibi ama bunu nasıl ele almış, nasıl anlatmış, bu grupların birbirleriyle olan iletişimini, etkileşimini bize nasıl göstermiş. Ya eminim çok okuması zevkli olacak bu kitabı. Bakalım, merak ediyorum. Ve bir diğeri de Yıldız Gezgini. Bunun konusu da meslektaşını öldüren bir profesör hapishaneye giriyor ve bu hapishanede çok işkencelere maruz kalıyor. Bu işkencelerden kendini kurtarmak için, daha doğrusu acı çekmemek için ruhu bedeninden ayrılıyor, başka yerlere, başka bedenlere giriyor gibi bir şey anlatılan, arkadan anladığım bu. Ve her girdiği bedende aslında farklı bir öykü konusu gibi, yani bölüm bölüm anlatılıyor. Sanırım her bölümde o farklı yerlerde göreceğiz. Bir nevi öykü gibi ama baktığın zaman roman, değişik bir tür olacak diye düşünüyorum. Yani bedenindeki o acıyı hissetmemek için kendini uyutup zihin yolculuğuna çıkıyor gibi. Bilmiyorum bunu nasıl yapıyor, nasıl anlatıyor, ben de bilmiyorum. Arkadan anladığımı söylüyorum sadece. Şuna dikkat çekmek istiyorum bir de. Şimdi Jack London çok başarılı bir yazar diyoruz. Neden diyoruz? Çünkü gerçekten okuru etkilediğini düşünüyorum her kitabında. Başka çok sevdiğim yazarları da düşünüyorum. Mesela bazen bazı yazarlar kendilerini tekrar ediyor. Yani konu olarak Belli bir sınırın içindeler. Fakat üslupları o kadar güzel ki o yazar kendisini tekrar etse bile batmıyor ve başarılı bir yazar olarak addedebiliyoruz. Evet, çok güzel. Buna lafım yok. Fakat Jack London'ın konu yelpazesinin de çok geniş olması, ayrıca hayran olması bir durum. Okuru sarsan bir yazar. Bu çok önemli benim için. Yani farklı farklı konulara yine aynı başarıyla işlemesi ayrı güzel bir olay bence. Jack London, seviliyorsun. Yılın son alışverişi olmasını umduğum alışverişimde almış olduğum kitaplar. Bunlar da sizlere bu şekilde göstermek istedim. Hikmet Hükümenoğlu'nun Atmacası bu alışverişe sebep olan kitap. Henüz kendisi elime ulaşmadı. Fakat geliyor yolda. O geldiğinde çekebilirdim videoyu. Fakat hafta içi inanılmaz yoğun olduğum için hafta sonu hazır vakit varken videoyu çekeyim dedim. O kitabı da yine heyecanla bekliyorum. Güzel bir alışveriş oldu. Bakalım bunları okuduğum zaman sizlerle de mutlaka fikrimi paylaşırım. Yavaştan bitirecek olursak bahsedeceğim kitaplar bunlardı zaten. Bir sonraki videomda yine önerilerden oluşacak okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.